Dünya bir döngünün eşiğinde. Her düzenin, her sistemin, her kurulan yapının bir çöküş anı vardır. Tarih boyunca bu böyle oldu. İnsan kurar, zaman yıkar. Kurulan her medeniyet kendi çöküşünü de içinde taşır. Her kural bir gün bozulur. Her yasa bir gün işlememeye başlar. Bu insanlığın kaderidir. Zaman ilerlerken sistemler yorulur. Adaletin dili susar, zulmün sesi yükselir. İnsanlar birbirini aldatır, hak yerini bulmaz olur. İşte o an devran dönmeye başlar. Her şeyin koptuğu, değerlerin eridiği, sözlerin anlamını yitirdiği bir eşiğe gelinir. Ve tam o anda beklenen gelir. Mehdi gelir. Ama Mehdi kimsenin beklediği gibi bir çıkış yapmaz. O bir kılıçla değil, bir sözle yürür. O söz nedir? Hangi kelimeyle başlar bu yolculuk? Bu soru asırlardır sorulur. Muteber kaynaklar Mehdi'nin zuhuru için bazı kelimeler işaret eder. Hadislerde bu genellikle bir nida ile ifade edilir. Fakat bu nida sıradan bir çağrı değildir. Bu kalpleri uyandıran bir sözdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Mehdi benim evlatlarımdandır. Onun ismi benim ismimdir. Yeryüzünü zulümle dolduktan sonra adaletle dolduracaktır. Ebu Davud Melahim 1, Tirmizi Fiten 52. Bu hadis bize Mehdi'nin misyonunu anlatır. O bir adalet taşıyıcısıdır. Lakin bu adalet insanın bildiği mahkemelerle, kanun maddeleriyle gelen bir adalet değildir. Bu adalet sözle başlar. Söz insanın kalbine dokunduğunda gerçek adalet olur. Mehdi'nin yürüdüğü söz Rahman'ın sıfatlarından doğar. El-Adl ismiyle tecelli eder. Herkesin korktuğu bir anda Mehdi'nin sözü umut olur. Çünkü onun dili Allah'ın rahmetini taşır. Bazı rivayetlerde bu sözün kun, yani ol, sırrını taşıdığı söylenir. Ama bu bir yaratma emri değildir. Bu bir yeniden inşa çağrısıdır. İnsanlık çöküşün eşiğinde olduğunda Mehdi'nin sözü yıkıntılar arasından bir yeniden diriliş emridir. Bu emri duyan kalpler içten içe silkelenir. Çünkü her insanın ruhunda bu çağrı yankı bulur. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Suresi 22. ayette şöyle buyrulur: Biz ona hüküm ve ilim verdik. İşte biz iyilik yapanları böyle mükafatlandırırız. Mehdi'ye verilen hüküm sıradan bir yönetim değildir. Bu kelamın sırrıdır. Sözle yürür çünkü söz insanın en derin noktasına ulaşır. Zulmün karanlığında kaybolan insanlık Mehdi'nin diliyle hatırlayacaktır. Hakikat daima var olmuştur ama insan gözünü kapattığı için onu görememiştir.
Tefsir kaynaklarında Mehdi'nin adaletinin iki yüzü olduğu anlatılır. Biri zahiri adalet, diğeri batıni adalet. Zahiri adalet, dünyadaki düzenin tesisiyle ilgilidir. Mahkemeler, hakemlikler halkın hukukunu korumaktır. Ama batıni adalet, insanın kendisiyle yüzleşmesini sağlar. Kalplerin terazisini düzeltir, vicdan terazisini kurar. Mehdi işte bu teraziyi bir sözle dengeleyecektir. Peygamber Efendimiz başka bir hadisinde şöyle buyurur. Ahir zamanda ümmetimin başına bir bela gelir ki insanlar onun çözümünü bulamazlar. İşte o zaman Allah Mehdi'yi gönderir. Müsned Ahmet bin Hanbel Cilt 3. Bu bela sistemin çöküşüdür. Dünyanın dengesinin bozulmasıdır. Ekonomiler çöker, adalet susar, insanlık kendi kurguladığı sistemin altında kalır. İşte Mehdi bu çöküş anında devreye girer. Ama onun yürüyüşü bir ihtilal değildir. Onun yürüyüşü bir kelimeyle başlar. La ilahe illallah. Bu kelime sistemin çöküşüne karşı en büyük bildiridir. Çünkü bu söz sadece bir tevhid ilanı değil, aynı zamanda bir inkar beyanıdır. La demek batılı reddetmektir. İlahe illallah demek hakikati kabul etmektir. Mehdi insanlara unuttukları bu hakikati hatırlatacaktır. Çünkü zulüm sadece maddi bir tahakküm değildir. Zulüm insanın Rabbini unutmasıdır. Mehdi'nin adaleti insana Rabbini hatırlatmakla başlar. Bu yüzden kaynaklar Mehdi'nin zuhurunu bir ikaz olarak görür. Ne zaman ki insanlık zulmü normalleştirir, ne zaman ki hakikati unutur, Mehdi gelir. Fakat Mehdi'nin gelişi de bir sabırdır. İbn Arabi der ki, Mehdi'nin zuhuru Allah'ın rahmetinin bir tecellisidir. O zamanı tamamlayandır. Bazı kaynaklar Mehdi'nin ilk sözü olarak şu hadisi aktarır. Ey insanlar, Allah'a dönün. Dünya sizi aldattı, ölüm yaklaştı. Bu söz korkutmak için değil, uyandırmak içindir. İnsanlık uyur, hakikat ise daima uyanıktır. Mehdi, insanları uyandırmak için gönderilir. Sistemin çöküşü, insanı uyandırmak için bir vesiledir. Çünkü insan çoğu zaman rahatta uyur, sıkıntıda uyanır. İmam Gazali'nin İhyasında şöyle geçer. Adalet yalnızca mahkemelerde değil, kalplerde de tecelli etmelidir. Yoksa sistemler bir gün çöker. Bugün dünya bu çöküşü yaşıyor. Ekonomik krizler, savaşlar, insan hakları ihlalleri, ahlaki yozlaşma. Bunların hepsi sistemin çatırdamasıdır. Mehdi bu çöküşün tam ortasında bir sözle yürüyecek. O söz, insanı kendine döndüren, vicdanı uyandıran bir çağrı olacak. Bu çağrı, Hz. Musa'nın Tur Dağı'ndaki seslenişi gibi bir nida olacak.
Bir kıyamet borusu gibi değil, bir diriliş nefesi gibi yankılanacak. İnsanlar bu sesi önce kalplerinde duyacak. Kimileri bu sesi işitmeyecek bile çünkü kulakları gürültüye alışmış olacak. Ama bazıları var ki sessizlikte bu çağrıyı bekliyor. Onlar Mehdi'nin sözünü ilk duyanlar olacak. Bazı rivayetlerde bu çağrının gecenin ortasında bir seher vaktinde duyulacağı söylenir. Çünkü gecenin en karanlık anı sabaha en yakın zamandır. Mehdi'nin sözü de karanlığın zirvesinde söylenecek. Çünkü karanlığın en koyu olduğu an, ışığın doğmaya başladığı andır. Bu söz Kur'an'ın özüdür. İhlas suresinde buyrulur. De ki, o Allah birdir, Allah samettir. Doğurmamış ve doğurulmamıştır ve ona hiçbir şey denk değildir. İhlas suresi 1-4. Mehdi bu ayeti sadece okumayacak, yaşatacak. İnsanlara bu hakikati yeniden gösterecek. Çünkü bugünün dünyasında tevhid sadece dillerde kaldı, kalpler unutmaya başladı. Mehdi'nin yürüdüğü söz, kalbi uyandıran bir sözdür. Bu çağrı bir emir değil, bir hatırlatmadır. Çünkü insan fıtraten hakkı bilir. Ama zamanla unutur. Mehdi, insanın unuttuğunu hatırlatandır. Onun adaleti kalplerdeki teraziyi düzeltir. Bu yüzden Mehdi yürürken sadece adaletle değil, merhametle de yürüyecek. Çünkü merhamet adaletin ruhudur. Kur'an'da şöyle buyrulur. Biz insanlara dilediğimiz kadar mühlet veririz ama vakit geldiğinde onları yakalarız. Hud suresi 102. Mehdi'nin zuhuru bu mühletin sonu değildir. Bu bir rahmet kapısının açılmasıdır. İnsanlara bir şans daha verilmesidir. Ama o söz geldiğinde herkes bir seçim yapmak zorunda kalacak. Ya hakikate dönecek ya da batılda ısrar edecek. Mehdi'nin sözü işte bu tercihi insanın önüne koyacak. Sistemler çöküyor. Dünyanın adalet terazisi bozuldu. İnsanlık bir kaosun eşiğinde. İşte bu anlarda Mehdi'nin sözü duyulacak. O söz karanlığın içinden bir ışık gibi çıkacak. İnsanlığa bir yol çizecek. Ve insan ya bu yoldan yürüyecek ya da karanlıkta kaybolacak. Mehdi yürürken hangi sözle yürüyecek? O söz kalplerde yankılanan kadim hakikat olacak. La ilahe illallah. Adalet onun adıdır. Merhamet onun yoludur. Dönüş onadır.
Ve kim bu söze sadık kalırsa işte adalet onun kalbine iner. İşte sistemin çöküşü hakikatin doğuşudur. Mehdi'nin sözü budur. Unutulanı hatırlatmak, kaybedileni geri vermek ve insanı Rabbine döndürmek. İşte bu yüzden o sözle yürüyecek. Ve o söz dünyayı değiştirecek. Mehdi'nin yürüyeceği yol, zamanın eskittiği tüm kelimeleri tazeleyecek bir sözdür. Çünkü insanlık hakikatin sözünü unuttu. Söz sadece bir telaffuz değildir. Bir hal, bir duruş, bir nefes, bir varoluş biçimidir. Mehdi bu yüzden sadece diliyle değil, haliyle konuşacak. Onun suskunluğu bile bir söz olacak. Çünkü bazen kelimeler susar, hakikat suskunluğun içinde yankılanır. Kainatın özü bir kelamla yaratıldı. Ol! Mehdi'nin yürüyüşü de bu yaratılış sırrını hatırlatacak. Zamanın başındaki sesle zamanın sonundaki çağrı birbirine benzeyecek. Mehdi'nin sözü insanın kalbine kök salmış hakikati uyandıracak. Her insan bu sözü duyduğunda aslında içten içe tanıyacak. Çünkü insan ruhu hakikati bilir. Fakat dünya meşgalesiyle örtülür. Mehdi'nin sözleri bu örtüyü kaldıracak. Sistem çökerken insanlar bir çıkış yolu arayacak. Kimisi daha fazla güç isteyecek, kimisi daha fazla mal, kimisi yeni bir düzen, kimisi eski düzenin devamını. Ama Mehdi'nin sözü bunların ötesinde bir tekliftir. O, insanı kendi içine çağırır. Önce kendini düzelt, önce kalbini temizle. Çünkü dış dünya, iç dünyanın yansımasıdır. Mehdi'nin getirdiği adalet önce ruhun içinde başlar. Onun yürüdüğü söz, insanın kendi içindeki zalimi susturmaya yöneliktir. Nefsinin hırsını, egosunun sesini kısmaya yöneliktir. Büyük alimlerin kitaplarında Mehdi'nin zamanına dair şöyle denir. İnsanlar öyle bir hale gelir ki zulmü normal sayar. Haramı helal gibi görür. Batılı hakikat zanneder. İşte Mehdi'nin sözü bu karışıklığı ortadan kaldırır. Hak ile batılı ayırır. O söz bir kılıç gibi değil, bir nur gibi iner kalplere. Kılıç yarası kapanır ama kalbe inen nur insanın yolunu sonsuza dek değiştirir. Mehdi'nin yürüyüşü yeryüzündeki adaleti sağlamak için başlar ama aslında semanın dengesini yeniden kurmaktır. Çünkü adalet sadece dünyada değildir. Gökte de bir denge vardır. Kur'an'da şöyle geçer: Göğü yükseltti ve mizanı koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Rahman Suresi 7-8. Bugün insanlık bu dengeyi bozdu. Ekolojik dengeyi alt üst etti. Ahlaki dengeyi unuttu, ruh dengesini kaybetti.
İşte Mehdi'nin sözü bu mizanı yeniden kurmak için gelir. Mizan sadece adalet terazisi değildir. Aynı zamanda hakikatin terazisidir. Mehdi'nin diliyle bu terazi yeniden doğrulacak. Bu söz bir müjde taşır ama aynı zamanda bir uyarıdır. Müjde adaletin yeniden geleceğidir. Uyarı ise zulmün artık sona ereceğidir. İnsanların içini rahatlatan ama aynı zamanda düşündüren bir çağrıdır bu. Mehdi'nin çağrısı yalnızca mazlumlara değil, zalimlere de yöneliktir. Çünkü adalet geldiğinde herkesin yüzü kendine döner. Herkes yaptığının karşılığını görür. Kur'an bunu şöyle anlatır. Kim zerre kadar hayır işlerse onu görür. Kim zerre kadar şer işlerse onu da görür. Zilzal Suresi 7-8. Bu ayet Mehdi'nin adaletinin özetidir. Onun sözü zerreyi gözetir. Küçüğü görmezden gelmez. Büyük bir devrim başlatır ama bu devrim önce kalpte başlar. Sonra toplumlara, sonra dünyaya yayılır. Mehdi'nin sözü bir halkaya benzer. Merkezde kalbi değiştirir, sonra dışa doğru genişler. Sözle yürür çünkü insanlığın en büyük problemi kalbinin suskunluğudur. Kalp sustuğunda adalet susar. Kalp sustuğunda vicdan ölür. Mehdi kalbi yeniden konuşturur. Onun sözünde öfke yoktur, kin yoktur. Ama kararlılık vardır. Hakikatin sesi sert değildir ama sarsıcıdır. Mehdi'nin sözü insanın yüreğinde bir titreşim oluşturur. Bu titreşim insanı kendine getirir. Çünkü insan gafletle uyuşur. Mehdi bu gafleti dağıtır. İnsanlık yıllardır bu sözü bekliyor. Ama her söz Mehdi'nin sözü değildir. Onun sözü ilahi bir sözle yankılanır. Çünkü o Allah'ın izniyle konuşur, nefsinden konuşmaz. Hakkın kelamını taşır. Tefsir alimleri Kehf suresindeki Hızır ile Musa kıssasını Mehdi'ye benzetir. Hızır'ın bilgisi görünenden ötedir. Musa zahiri görür. Hızır ise batını bilir. Mehdi de öyledir. O zamanın arka planını okur. İnsanların göremediğini görür. O yüzden sözleri sıradan değildir. O söz zamanın kalbine iner. Bu çağrı sadece Müslümanlara değildir. Mehdi'nin adaleti tüm insanlığadır. Onun sözü sınırları aşar. Çünkü hakikat evrenseldir. Adalet dini bir kavram değil, insanlık kavramıdır. Mehdi bunu hatırlatır. O sözde renk yoktur, ırk yoktur, sınıf yoktur. Hakikatin dili tek bir dildir. O da adalettir.
Mehdi geldiğinde sistem çökmüş olacak. Ama o çöküşten korkmaz. Çünkü çöküş yeni bir doğuşun habercisidir. Her yıkım bir yapım için fırsattır. Mehdi yıkıntıların içinden bir sözle yürür. O söz insanlığın yeniden inşasıdır. Herkes onun sözünü duyacak ama herkes işitmeyecek. Çünkü duymakla işitmek aynı değildir. Kulakla duyan çok olur ama kalple işiten azdır. Mehdi kalbe hitap eder. Bu yüzden onun gelişi bir gürültüyle değil, bir sükunetle olacaktır. Gürültü insan işidir. Sükunet Allah işidir. Mehdi sükunetin sesiyle yürüyecek. Kalabalıklar onun arkasından koşmayacak belki ilk anda. Ama hakikat zamanla yayılır. Bir damla su nasıl kayayı deler? Sabırla. Mehdi'nin sözü de sabırla dünyayı değiştirecek. Bazı kaynaklarda Mehdi'nin çağrısının kıyametin habercisi olduğu söylenir. Ama bu bir son değil, bir başlangıçtır. Kıyamet sadece yıkım değildir, aynı zamanda uyanıştır. Mehdi'nin sözü insanlığı uykusundan uyandırır. O söz insanın içindeki hakikati harekete geçirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Mehdi benim ümmetimden olacak. Onun devrinde ümmetim nimetlere kavuşacak. Gökyüzü bolca yağmur verecek, yeryüzü de bereketini sunacak. Süneni Ebu Davud, Melahim. Bu nimetler sadece maddi değildir. Asıl bereket kalplerin dirilişidir. Mehdi'nin sözünün bereketi insanın ruhunu yeniden canlandırır. Çünkü söz bir nefestir. İnsan ruhu nefesle yaşar. Hakikatin nefesi kesildiğinde toplumlar çürür. Mehdi o nefesi yeniden verir. Bu yüzden Mehdi'nin yürüyüşü bir devrimdir. Ama kılıç devrimi değil, kalp devrimidir. Adaletin, merhametin, tevhid inancının yeniden inşa edilmesidir. Onun sözünde ne aşırılık vardır ne eksiklik. O söz tamdır, eksiksizdir çünkü Allah'ın izniyle gelir. Mehdi'nin sözleri zamanın son nefesinde söylenecek en doğru kelimelerdir. Onun dili hakkın terazisidir. O yüzden dünya yansa bile Mehdi'nin sözüyle dirilir. Her yıkım bir başlangıçtır. Mehdi'nin sözü o başlangıcın işaretidir. Sistem çöküyor, insanlık yoruldu, zulüm çoğaldı. Ama Mehdi'nin sözü hala bekleniyor. O söz geldiğinde insanlık bir daha eski insanlık olmayacak. Çünkü hakikat bir kere hatırlanınca asla unutulmaz. Ve Mehdi bu sözü işte o an söyleyecek. Bu yüzden beklemek sabırdır. Sadakat görmediğine bağlı kalmaktır. Ve Mehdi'ye sadakat, hakikate sadakattir. Çünkü onun sözü geldiğinde herkes kendi yüzüne bakacak. Kendi terazisini görecek. İşte o gün sistemin çöküşü değil, insanlığın dirilişi başlayacak. Ve bu diriliş bir sözle olacak.
Her çağın bir kırılma noktası vardır. İnsanlık tarihi bu kırılmaları yaşayarak yol aldı. Kavimler yıkıldı, imparatorluklar çöktü, sistemler darmadağın oldu. Fakat asıl yıkım dışta değil, insanın içinde gerçekleşti. Vicdan sustuğunda medeniyet çöker. İşte Mehdi'nin sözü tam da bu suskunluğu bozmak için gelir. O söz kalbe işleyen bir hakikat yankısıdır. Mehdi konuştuğunda aslında insanın iç sesi konuşur. Sessizliğin içinde duyulan bir hakikat çığlığıdır bu. İbn Arabi Futuhat-ı Mekkiye'de Mehdi'yi anlatırken şöyle der. Onun sözü, gönüllerde yankılanan bir hakikatin yeniden diriltilmesidir. Onun adaleti, insanın kendi karanlığına tuttuğu bir ışıktır. Bu yüzden Mehdi, karanlık bir dünyanın ortasında yürürken bir söz taşır. O söz sadece bir emir değil, bir hatırlatmadır. İnsanlar unuttuğu için zulüm yayılır, hatırlayanlar ise hakikate döner. Bu çağrıyı duyanlar kendi nefsiyle yüzleşir. Çünkü hakikatin ilk muhatabı insanın kendi nefsidir. Mehdi'nin adaleti önce iç dünyada başlar. Kimse karşısındakini suçlayamaz o söz geldiğinde. Herkes kendi aynasına bakar. Mehdi'nin sözü insanı kendi iç mahkemesine çıkarır. Vicdanı hakem yapar. Kendi adaletini kuramayan toplumlar dış adaleti inşa edemez. Mehdi bunu öğretir. Sistemler neden çöker? Çünkü insanoğlu adaleti sadece başkalarına uygular. Kendine uygulamadığı adalet bir gün çürür. Mehdi'nin yürüdüğü yol bu yüzden dıştan içe doğru bir devrimdir. Kimseyi zorlamaz ama kimse de bu sözü duyduktan sonra eski haline dönemez. Çünkü hakikat bir kere duyuldu mu, insan ya ona tabi olur ya da ondan kaçar. Ama kaçan da artık huzur bulamaz. Mehdi kendini göstermeden önce sözü gelir. O söz kalplerde yankı bulur. Söz önce ruhta yankılanır, sonra dudaklara gelir. Mehdi'nin getirdiği kelam toplumların dengesini değiştirir. Bunu kılıçla yapmaz. Çünkü söz kılıçtan keskindir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Biz o sözü dağlara indirseydik onu parçalanmış görürdün. Haşr Suresi 21. Mehdi'nin sözü işte bu ilahi kelamın bir yankısıdır. Dağları bile titretecek bir hakikattir bu. Ama insanın kalbi bazen taştan da serttir. O yüzden Mehdi'nin sözü önce kalbi yumuşatır, sonra aklı berraklaştırır. Akıl, hakikatin ışığını kalpten alır. Kalp körse akıl da yolunu kaybeder. Mehdi bu dengeyi yeniden kurar. İnsanlık adaleti hep dışarıda aradı. Mehdi adaletin içeride başladığını söyler. Bu yüzden onun sözü bir davettir.
Dıştan içe, içten dışa bir dönüşüm başlatır. Kimse Mehdi'yi sadece bir hükümdar gibi düşünmesin. O, kelimenin gerçek anlamıyla bir miftah, yani hakikatin kapısını açan anahtardır. O söz kapalı kalpleri açar. Çünkü hakikat kapısı içeriden kilitlidir. Mehdi o kapıyı gönüllerin izniyle açar. Bu çağrıyı işitenler ikiye ayrılır. Bir grup hakikate döner. Diğer grup daha da uzaklaşır. Kur'an'da bu hal şöyle tarif edilir. Onlar için kulaklar vardır, işitmezler, gözler vardır, görmezler, kalpler vardır, anlamazlar. Araf Suresi 179. Mehdi'nin sözü işitene rahmettir, işitmeyene uyarıdır. Her iki durumda da söz yerini bulur. Çünkü hakikat tebliğ edilince görev tamamlanır. Zorla kabul ettirilmez. Mehdi de zorlamaz. Onun görevi sadece hakikati hatırlatmaktır. Zorlamak Allah'ın işidir, Mehdi'nin değil. Sistemin çöküşü insana bu yüzden bir fırsattır. Çöküş insana yeniden başlama kapısı açar. Mehdi bu kapıyı gösterir. İçeri girmek ise kişinin kendi iradesindedir. Zorla olmaz. Herkes kendi kalbinin kapısını açar veya kapalı tutar. Mehdi sadece yolu gösterir. Gösterdiği yol ise insanlığın unuttuğu en eski yoldur. Fıtrat yolu. Her insan hakikati tanır ama dünya onu unutturur. Mehdi hatırlatandır. Bu yürüyüş sessiz başlar, gürültüsüz. Mehdi bir çığlık atmaz, bir devrim narası yükseltmez. Onun devrimi sükunetin içinden gelir. Çünkü hakikat sessizlikte anlaşılır. Gürültü hakikatin perdesidir. Mehdi bu perdeyi aralar. Kendi nefsiyle yüzleşmek istemeyen o sesi duyamaz. Ama duyan bir daha unutamaz. Onun sözünde ne zafer ihtirası vardır ne makam arzusu. Mehdi'nin gayesi insanı kendine döndürmektir. Çünkü Rabbine dönen kendini bulur. Rabbini unutan kendini kaybeder. Mehdi bunu söyler. Tekrar tekrar değil, bir kere söyler. Ama o söz bir ömür yankılanır. O yüzden Mehdi'nin kelamı çok uzun değildir. Ama derindir. Az sözle çok şey anlatır. Çünkü hakikat fazla söze ihtiyaç duymaz. Mehdi'nin çağrısı insanlığın içinde kıyamet koparır. Bu kıyamet dışta değil, içte olur. Eski benlik yıkılır, yeni bir benlik doğar. İnsan kendi içinde yıkılırsa dış dünya yeniden inşa olur. Mehdi bu yüzden sözle yürür. Söz dünyanın en büyük devrimcisidir. Kılıç paslanır, güç biter ama söz kalır.
Mehdi'nin sözü zamanla yarışmaz, zamanı şekillendirir. Bu çağrının sonunda insanlık ikiye ayrılır. Kalbi yumuşayanlar yeni bir hayat kurar. Direnenler kendi iç karanlıklarında kaybolur. Ama Mehdi'nin görevi herkesin kalbine hakikati duyurmaktır. Bu yüzden onun gelişi bir rahmettir. Zulmün ortasında bir nefes gibidir. Bir umut kapısıdır. Mehdi karanlıktan çıkışı hatırlatır. Yol bellidir ama insan unutmuştur. O yolu yeniden gösterir. Ve insan bu sesi duyduğunda artık bir seçim yapar. Ya hakikate döner ya da batılda kalır. Mehdi kimseyi zorlamaz. Ama bir kere o söz duyulduğunda insan artık bildiğini inkar edemez. İşte bu yüzden Mehdi en büyük sözü taşıyandır. O söz insanı hakikate taşır. O söz kalpleri diriltir. O söz zamanı değiştiren bir kelamdır. Ve her sistemin çöküşü o sözle yeni bir başlangıca dönüşür.